قال الله تعالى في كتابه الكريم: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» بسم الله الرحمن الرحيم "كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون" صدق الله العظيم. Ve قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنة نبيه صدق رسول الله فيما قال أو كما قال Muhterem Müslümanlar Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor Nitekim aranızdan size bir peygamber gönderdik o size ayetlerimizi okuyor, sizi arıtıp temizliyor, size kitabı ve hikmeti öğretiyor. Yine size daha önce bilmediklerinizi öğretiyor. Okuduğum hadisi şerifte sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Size iki şey bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldığınız sürece yolunuzu şaşırmayacaksınız. Bunlar Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünnetidir. Aziz müminler, Cenabı Hak insan olduğunu en güzel biçimde yaratmıştır. Dost doğru yolunu göstermek üzere hidayet elçileri görevlendirmiş, katından yüce kitaplar indirmiştir. Alemlere rahmet olarak gönderilen peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvet zincirinin son halkasıdır. Hazreti Adem'le başlayan ilahi vahiy, peygamberimize nazil olan Kur'an-ı Kerim'le taçlanmıştır. Kıymetli Müslümanlar, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, bizler için yegane hayat ölçüsü ve en güzel örnektir. Ona inanmak ve tabi olmak imanımızın gereğidir. Allah Resulü'nün sünnetini hayatımıza taşımak, Rabbimize olan sevgimizin nişanesidir.'' onun rızasını ve mağfiretini kazanma vesilesidir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Resulüm de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok bağışlayıcı, çok esirgeyicidir. Değerli müminler, dini mübini İslam'ın Kur'an-ı Kerim'den sonra ikinci kaynağı sünnettir. Sünnet-i seniyye efendimizin örnek hayatı, davranışları ve sözleridir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem söz ve davranışlarıyla Kur'an-ı Kerim'de bildirilen hakikatlerin izahını yapmıştır. Kur'an onun sünnetiyle anlaşılmış, yine onun örnekliğinde hayat bulmuştur. Kur'an bize imanı emretmiş, sünnet imanı kemale erdirmenin yollarını göstermiştir. Kur'an bize ibadetleri, namazı, orucu, haccı, zekatı emretmiş, sünnet bu ibadetleri nasıl yerine getireceğimizi öğretmiştir. Kur'an bize güzel ahlakı emretmiş, sünnet ise kıymetli ve uyulmaya layık bir ahlak modeli sunmuştur. Muhterem Müslümanlar! Kur'an ve sünneti rehber edinen bir mümin imanına şirk bulaştırmaz. Rabbine verdiği ahde vefa gösterir. İbadetlerini vaktinde ve samimiyetle eda eder. Salih amel ve güzel ahlakla ömrünü bereketlendirir. Allah'a ve Resulullah'a gönülden itaat eden bir mümin hak ve adaletin yanında haksızlık ve zulmün karşısındadır. Asla gönül incitmez elinden ve dilinden bütün insanlar emindir. Mü'min cana yakındır, yumuşak huylu ve kolaylaştırıcıdır. Güzel bir sözün, içten bir tebessümün sadaka olduğunun bilincindedir. O, işini sağlam ve güzel yapar. Helal lokmanın bereketini unutmaz, kazancına haram bulaştırmaz. Aziz müminler, bugün Kur'an ve sünnetin rehberliğine her zamankinden daha çok ihtiyacımız vardır. O halde hidayet rehberimiz Kur'an'a sımsıkı sarılalım, sevgili peygamberimizin sünnetini rehber edinelim. Kur'an ve sünnetin önüne hiçbir anlayışı geçirmeyelim. Kurtuluş reçetemizin Kur'an ve sünnette olduğunun bilincinde olalım. Kur'an ve sünnetten ilham alarak İslam medeniyetini yeniden inşa etmek için gayret gösterelim. Kıymetli kardeşlerim, kahraman Mehmetçiğimiz vatanımızı ve milletimizi müdafaa için canı pahasına mücadeleye devam etmektedir. Cenab-ı Hak, mazlum, mağdur ve kimsesizlerin umudu olan şanlı ordumuza nusret ihsan eylesin. Birliğimizi ve beraberliğimizi daim eylesin. مقدسات أورنا فدايا يجان أعز شهد رمزا رحمتي لسن قازل رمزا آجل شفالر ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون